Merhaba. Bu mektubu hoşgörünüze sığınarak gönderdim. Bize üzgün üzgün baktığınızı hissettim. Bu duruma alışkınız aslında. Sizi suçlayamam. Ama lütfen bir an için kendinizi bizim yerimize koyun. Çocuğumu gören herkes ya yolunu değiştiriyor ya da üzgün üzgün bakışlarla uzaktan izliyor. İsmi Mert. 14 yaşında. Üçel'deki diğer arkadaşlarıyla bugün parka geldi. Gezmeyi çok seviyor. Eminim tanısanız siz de onu çok seversiniz. Mert farklı hissetmek istemiyor. Hatta yanından geçerken ona bir tebessüm etseniz çok mutlu olacağından eminim. Çünkü ona kimse gülümsemiyor. Gerçi artık kimse gülümsemiyor. Oysa ki bir gülümseme dünyaları değiştirmeye yeter. Bakışlarınızı fark ettik. Mektuplarımızı verdik. Ve çok güzel tepkiler aldık. İyi ki varsınız güzel yürekli insanlar.